Mesela odamı göstersem size beyaz var, kahverengi var, siyah var, biraz açık kahverengi var, biraz koyu kahverengi var. Kapının rengi de kahverengi. Genelde böyle mat renkler var. Yani şizoafektif olduğum zamanlardan kalma eşyalar bunlar. Ama ben mesela üniversiteye gittiğim zamanlarda iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş yıllarında rengarenk giyiniyordum. Böyle pembe pantolonum bile vardı. Yani pembe değil de böyle şey vişne çürüğü pantolonum bile vardı. Bunun gibi pembe değildi. Şunun biraz daha açığıydı yani. Bir garip garip renkler var ya, bilmiyorum renklerin isimlerini. Yani böyle garip garip renklerde pantolonlarım vardı. Yeşil pantolonum vardı. Hardal sarısı pantolonum vardı. Bordo pantolonum vardı. Ama onun öncesinde bu sıkıntıyı atana kadar hep böyle mat renkler. Mat değil de böyle şey renkler. Tek renkler böyle. Çok cıvıl cıvıl renkleri sevmiyordum. Yani uyandığım anda onları gördüm mü rahatsız hissediyordum. Ee, böyle şeyler vardı.